Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Geldiniz.
Kısa bir aradan sonra tekrar beraberiz. Ne oynayacağız oğlum?
Fall guys.
Fall Guys oynayacağız. Başlayalım mı?
Gelin.
Hadi başlayalım bakalım. Nasıl gidiyor ama gördün mü ya? Aşağı düşüyor. Başlıyoruz. Burası güzel değil mi?
Evet. Bir kişiyse.
Burayı geçmemiz lazım. Burası da güzel yer.
Evet, buraya bir kişi.
Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Beğenmeyi, yorum atmayı da unutmayalım. Değil mi?
Evet. Ödeyim.
Neredesin sen? Ha, gördüm seni. Koş. Sol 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 sol. Sol. Çok güzel. Dikkat et. Dikkat et, çarpacak sana. Oo, nasıl attı seni <laughs> gördüm ya. Devam et, devam et, devam et. Yavaş düşen aşağı düşüyorsun. Ama bak eğlence söyleyeyim sana, çabuk git.
Bak gideceğiz. Ondan sonra gidelim.
Tamam hadi bakalım. Oradan git, nereye gidiyorsun? <laughs> Nereye gittin? Devam et, devam et. Zıpla, A'ya bas, aç. Çok güzel. Yavaş. Ama direkt sen çukura gidiyorsun.
Böyle gidiyorum.
Dikkat. Bak çukura gidiyorsun gene.
Bak hiçbiriyim ben.
E geçmen lazım ama arkada kaldın. Herkes gitti. Çabuk dikkat. Sağ yap. <laughs> Nasıl düştü? Devam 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 devam. Evet, devam et.
Yes. Git.
Ben devam. Diyorum ben.
Hadi git.
Aa bak gidemedik işte. Sen çok geç kaldın. Elendik.
Hadi. Vah.
Baştan oynayacağız.
Hepsi buradayım.
Ama elendik biz işte. Çünkü geç kaldık.
Bak.
Ama elendik biz. B'ye bas. B'ye basar mısın?
Burası çok güzel.
Ama burayı biz oynamıyoruz işte. Sen geç kaldın.
Ama burası çok güzel ama.
E biliyorum güzel. Ama sen işte geç kalıyorsun. Geçemedin orayı. Burada biz oynamıyoruz. B'ye bas. Biz oynamıyoruz burada.
Ben bizim uyumamız lazım.
Değil işte. Bak şimdi. Dur bakalım.
Kırmızı gün. Bu olsun mu?
Kırmızı oyna.
Bununla olsun.
Evet, ondan sonra.
Gelmiş. Ne? Aa, bu da güzel.
Evet. Sonra oyna.
Tamam. Gelmiş. Bu ne? Aa, böyle de güzel.
Hadi hadi olmaz bas.
Diyorum.
Git. Bas.
Hazır mısın? Sen bas.
<laughs> Nasıl düşüyor?
<laughs> Evet bak aynı yer. Güzel burası.
Evet güzelmiş. Sana dedim ya.
Burası güzel. Evet burası çok güzel.
Evet.
Bakalım geçebilecek misin ama?
Bunu aşağı düşeceksin.
Ama hep aşağı düşüyorsun sen de. Hadi başlayalım.
Melisi.
Neyi?
Bir.
Melisi mi? Çok güzel. Devam et. Yavaş. Zıpla. Çok güzel. Devam et. Harika. Sal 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 sal. Bırak dönsün, bırak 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 bırak. Bırak dönsün, bırak. Ha. Çok güzel. Sol. Çok güzel, zıpla. Harikasın. Toplar geliyor. Dikkat et. Dikkat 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 dikkat. Sol.
Git.
Çok güzel. Geri gitme, geri gitme. Sol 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 sol.
Git. Top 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 top.
Hayır. Seni. Tamam devam, çok güzel sağda. Yukarı çıkacaksın. Yukarı yukarı geri gel. Dikkat, devam et devam et devam et devam et. A'ya bas.
Aa.
Nasıl zıpladı seni geri? <laughs> Oo, çok güzel hareket.
Aa.
Hop hop. Aşağı düş. Devam et. Devam et. Dön, döndürme, sağa dön, sağa sağa. Devam et devam et devam et. Sol yap, sol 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 sol. Sola gideceksin, sola.
İyi.
Sola gideceksin sen. Tamam sağ yap şimdi. Sağ yapacaksın. Sağ sağ geri gidiyorsun.
Ya.
Ya. Eğlendik işte.
Hı.
Oynayacağım.
Hı. Ya.
<laughs> Dur çıkayım burada. Aa, ben oynayacaktım. Geçemedin ama. A'ya basar mısın? Geçemiyorsun.
Hı.
Hı.
Hadi bakalım bir daha.
Başka oynak.
Baş.
Turuncu oynak diyorum.
Turuncu mu?
Evet.
Tamam, turuncuya bakalım. Değil. Kıyafet. Tamam, bunları çıkaracağız. Dur. Hop.
Ya.
Altındakini değişecek miyiz? Böyle mi? Yoksa tek turuncu mu?
Turuncu.
Böyle.
Turuncu. Evet. Aa, aa, aa.
Tamam.
Kebola.
Hayır.
Kebola. Benim, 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 benim.
Tamam dur. Başlat. Yine geçemezsin. Yine geçemezsin.
Şimdi.
Geçeceğim mi?
Evet.
Nasıl geçeceğim? Göreceğiz. Aa, burası da güzel. Değil mi?
Çivilli sen geç buraya.
Ben geçeyim.
Evet.
Niye oynayamadın mı sen? <laughs> Ben geçeceğim. Bakalım nasıl geçeceğim.
Ben kuzum.
Ne?
O ki kas. Ki kas.
Az mı?
Evet, kas.
Az mı? Azı nerede gördün?
Hadi.
Gidiyorum. Hazır mısın?
Hadi.
Bir, başla.
Hadi. Hadi.
Bir gidiyorum. Buradan buradan. Buradan.
Ben.
Buradan.
S.
Hop. Hayır. Çok
Ya.
çok kötü düştüm Emir. Gidiyorum. Hayır, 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 hayır. Oo, çok güzel yere geldim. Gördün mü?
Vay.
<laughs> Hayır. Evet.
Vay.
Evet, çok güzel. Hop, atladım, geçiyorum, geçiyorum, geçiyorum Emir. Hop.
Ki.
Hayır.
Ya.
<laughs>
Kabul edeceksin.
Bak aşağı düştüm yine ya. Neredeyim? Güzel, devam ediyorum.
Kabul edeceksin baba.
Hayır hayır, etmeyeceğim, etmeyeceğim, etmeyeceğim. Kazanacağım bunu.
Kazanacağım.
Kazanacağım.
Kazanamayacaksın.
Ya çok kötü yere düştüm ama. Gidiyorum.
Babası duyamaz düşmeyecekti.
Aa, ya bak onun yüzünden geçemedim orayı. Gidiyorum, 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 gidiyorum.
Babasını geçeyim mi?
Konuşmayacak.
Gidiyorum Emir, gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum.
Ne yapıyorsun?
Gidiyorum, gidiyorum. Kaybetmeyeceğim. Hayır ya. Acele ettim orada. Araya sıkışacağım. Dön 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 dön. Çok güzelsin, çok güzel.
Beş.
Geçiyorum. Hayır. Ya tam araya gittim ama ya.
Yedi aşağı.
Evet, hep aşağı düşüyor. Dönüyorum. Dur bakayım.
Dur kaybedeceksin.
Oo, çok kötü.
Ama nasıl çok zormuş. Herkes gitti bile.
Herkes gidemedi. Bak daha yanımda. Ama ben ya çok kötü zamanla.
Kaybettin.
<laughs> Veda edelim mi arkadaşlar? Tamam. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada kanalımıza abone olmayı da unutmayalım.